Merhaba. Bugün sizlere antrepo ya da ardiye adı verilen yapıları tanıtacağız. Antrepo, gümrük vergisine tabi olan henüz vergi ve resimleri ödenmemiş malların korunduğu, küçük tamamlayıcı işlemlerin yapıldığı gümrük binalarına yakın olan ticari depolardır. Antrepolar, liman ve havaalanları gibi ticari faaliyetlerin yoğun olduğu bölgelerde sıklıkla görülürler. Genellikle büyük alanlara sahip olan antrepolar, yüksek tavanları ve geniş kapıları sayesinde yüksek miktarda malın depolanmasına olanak tanır. Ayrıca antrepoların iyi bir ısı yalıtımına sahip olması, malların doğru bir şekilde depolanmasını sağlar. Antrepolar, birçok farklı endüstride kullanılabilir. Örneğin, gıda ürünleri, tekstil, mobilya, otomotiv ve diğer birçok sektörde antrepo kullanımı yaygındır. Ayrıca antrepolar, depolama ihtiyacı olan küçük işletmeler için de ideal bir çözüm olabilir. Umarız bu video, antrepoların ne olduğu ve hangi amaçlarla kullanıldığı hakkında size faydalı bilgiler sağlamıştır. Kanalımıza abone olarak daha fazla mimarlık ve inşaat konularında bilgi edinebilirsiniz. Teşekkürler.